Sevgili seyircilerim, sevgili takipçilerim, hepinize merhaba. Yaklaşık dört aydan beri görüşemiyoruz. Videolara ara vermiştim. Ve bugünden itibaren inşallah videolara başlıyoruz. Çekimlere başlıyoruz. Her tarz videoları çekeceğiz inşallah. Ee, arkadaşlar bugün ben ee, efsane bir yerdeyim. Ben burayı daha önce de çekmiştim. Şimdi burası bir höyük arkadaşlar. Tümülüs höyük. Burada ee, kazılar oldu. Ee, malları bulan buldu, bulamayan bulamadı. Daha da eminim ki burada bir sürü mal var. Ee, nasıl kazılmış burası, nasıl bir yer, bunları ben şimdi size detaylı olarak teker teker göstereceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz ve her tarzda birçok eğlenceli ve aksiyonlu videoları görebilmek için arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım, bakalım neler varmış burada. Görüntü bu şekil. Daha önce de bu şekilde. Ee, şimdi bunu e, buranın daha önceden farkı ileride bir yer daha kalmış. Yani bu e, höyüğün sonunda bir yer daha var. Yani kazılan bir yer daha var. Sadece fark o olmuş. Geri kalan yerler e, daha önceki çektiğim video ile aynısı. Şimdi şuradan başlayalım yeniden. Arkadaşlar bakın burası. Görüyor musunuz? E, tamamıyla e, elle yapılan, elle örülen e, bir kalıntı. Buralarda e, odalar falan varmıştı. Ama asıl odalar tabii ki e, buranın altında. Daha da çok kazılsa daha da bir sürü bir şeyle insan karşılaşabilir. Bakın şu manzarayı görüyor musunuz? Bakın kırmızı toprak var burada. Şuna bakalım şöyle. Bu da arkadaşlar e, küp kalıntısı. Yani buradan e, yok, küp kalıntısı değil arkadaşlar. Bakın. Bak bunu e, bu tabii küp parçasıyla bunları örmüşler arkadaşlar. Yani taşların arasına bu şekil küp parçalarına böyle koyup da buraları örmüşler. Bakın şurası da aynı. Burası da kırmızı bir toprak arkadaşlar. Şöyle elimle şey yapayım. Bakın arkadaşlar. Kırmızı. Görüyor musunuz? Şimdi ben elime kazmayı, küreği alayım. Sabahtan akşama kadar arkadaşlar ben burayı eşeleyeyim, kazıyım, didikleyeyim, ne varsa böyle elden geçireyim. Eminim ki bir şeyler bulurum. İşe yarar veya yaramaz. Ama bir eşya olsun, böyle bir küp olsun, boş küp olsun veya da herhangi böyle bir parça olsun. Eminim ki kesinlikle bulabilirim. Bundan adım kadar eminim.
Arkadaşlar bakın. Burası da böyle. Ee, gördüğünüz fazla içeriye doğru gitmiyor ama gene de bayağı bir e, kazılmış. Yani bunu kazan adam e, Allah korusun yani üzerine göçebilirmişti bu. Nasıl bu kadar cesaretle kazabilmiş ben anlamış değilim. Bakın şuraya kadar gidiyor. Yani Allah korusun üzerine bir göçse e, kurtulma şansı tabii ki yüzde sıfır. Yani e, insan e, bir şeyler için, maddiyat için e, her türlü tehlikeyi göze alabiliyor bu insanoğlu. Bakın şurada e, küp şey pardon küller falan var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın burada daha önce küller neden var? Küller e, ateş yakılmış tabii kalıntı yeri olduğu için. Bakın burada da e, kireç, e, Horasan harcı mı diyorlar bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak kireç. Şöyle bir daha bakayım bak. Ne kadar değişik maddeler var burada. Burası da ellerimde battı bu arada. Burası da böyle mesela duvar, yani bak şöyle geliyor duvar. Az önce gösterdiğim yer. Onun üstünde böyle arkadaşlar duvar. Karşı tarafta aynısı. Ve de diğer taraflarda aynısı. Bunlar e, birbirine tabii ki bağlantılıymış arkadaşlar. Bakın orada bir duvar var. O duvar e, tabii ki bununla bitişikte. Şu görmüş olduğunuz duvarda şu karşı tarafla bitişikte. E, buralar tabii ki bir odaydı ama arkadaşlar bunun daha altı var. Yani bunun e, <clears throat> iki üç metre altında e, kapıyı bulmanız lazım. Kapıyı bulduktan sonra bayağı bir on on beş metre daha iner burası. Yani çünkü arkadaşlar akıl var, mantık var. Ee, bir insan buraya değerli bir şey gömmemişse, değerli bir şey koymamışsa, yani buraya niye bu kadar yapmak için uğraşsın ki? Yani eskiden e, burası kaç yıl önce yapılmış? üç yüz, dört yüz, beş yüz yıl önce. Daha da fazla belki. Yani eskiden makine yok. Kepçe yok. Dozer yok. Yani bu elle yapı, bunun elle yapılması yılları alır. Yani yüz kişi bunu yapsa belki bir yılda ancak yapar. E, yani önemli bir şey olmasa bu adam niye burayı yapsın? Niye bu kadar uğraşsın? E, işte dedim ya, asıl önemli olan e, Malzemeler altta bence. E, önemli olan kapıyı bulmak. Ha, kepçeyle tabii ki girilebilir metrelerce komple, e, tabii maddiyat da çok gerekir bu işe. Komple e, baştan aşağı girilebilir. Ama o zaman ne olur? Tarihi eserlere zarar verilir. Kepçe göremez, onları kırar. Ama kapıyı bulduğunuz zaman e, tabii ki oradaki orada merdivenler olacak, tüneller olacak. Oradan birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda, oda diye karşınıza çıkacak. Oradan işte e, mallara ulaşmanız e, daha zararsız ve kolay olacak. Yani şu görmüş olduğunuz çukur yoktu. Burayı sondan e, elle kazmışlar yine. Buldular mı bulmadılar mı bilmiyorum. Bakın şöyle göstereyim ben yine. Bak yine burada kor var. Odun közleri var. Bak yine arkadaşlar burada görüyor musunuz bak. Bu küpün bir parçası. Bakın yine burada küp parçası. Yine aynı yere eşliyorum. Bakın. Buradaki şey daha farklı. Her yer küp parçası olmuş burada. Bakın yerler komple. Bakın şuralar komple küp parçaları. Gene burası değişik bir manzara. Ve de ben size yukarıda bir ağaç göstereceğim. Daha önce de göstermiştim. O ağaç da çok farklı bir ağaç. E, buranın burası olduğuna ifade ediyor. <laughs> Arkadaşlar burası da Tümülüs'ün zirvesi. Ee, tabi bu tümülüs e, sadece kazılan yer kadar büyük değil. Ondan daha fazla. Bakın şöyle göstereyim. Bakın kazılan yer burası. Etrafı da arkadaşlar böyle. Burası. Gerçekten çok büyük. E, bahsettiğim ağaç da işte bu görmüş olduğunuz karşıdaki ağaç. Biraz daha yanına doğru yaklaşayım. Bakın ne kadar acayip bir ağaç arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burası da e, ağacın diğer tarafındaki yer. Yani tümülüsün kuzeyine bakan tarafı. Yani ağaç da gördüğünüz gibi, bahsettiğim gibi, sizlere söylediğim gibi değişik bir ağaç. Şimdi biraz etrafı gezelim. Arkadaşlar buraları daha önceden kazmışlardı. Bunları kepçe örtmüş gelip de. Bir de şu karşısı vardı. Orayı da örtmüş. Ama bu tümülüsün etrafında da çok e, e, mal olabilir arkadaşlar. Yani adam gelip de buraya ne yapıyor? Bu tümülüsü işaret belirliyor. Yani yüz iki yüz yıl sonra gelip de ben buraya e, kolay ben bul, koyduğum malzemeyi kolay bulabileyim diye arkamdaki yere işaret belirliyor. E, gelince e, kolaylıkla bulabiliyor. Onun için etrafında da e, bence çok kazılan, kazılacak yer vardır. Kazılan yer var da kazılacak yer bence daha fazladır. E, bakın birkaç yer daha kazmışlar böyle. Onları da şöyle gezip görelim. Canlı canlı birebir doğa.
Şunu göstermeyeyim. Şurada ufak bir şey var. Bakın. Şu görmüş olduğunuz şu görmüş olduğunuz yer ise bu da çok mantıklı bir kazı, mantıklı bir görsel, e, mantıklı da bir tak, tahmin diyebilirim. Bakın şöyle taşlar konulmuş e, dikdörtgen olarak. Üzerinde arkadaşlar kapak olarak şu taş konmuş. Yani bunların üzerine şöyle bu taşı koymuşlar. Tabii bunu da taşı da kaldırmışlar. İçinden ne buldular bilmiyorum. Ama eminim ki bir şey vardır. Yani mezar da olabilir ama mezar için çok kısa. Bu kadar kısa mezar olamaz. Ne yani bir buçuk metre bir mezar. Ha, çocuk mezar desem çocuk mezarı da bu kadar geniş olamaz. Artık tahminlere siz kafanızdan yapın. Kafanızdan da yorum yaparsanız bana yorumlarda bildirebilirsiniz. Buraya da böyle kalsın ama burada şey çıkar mı, çık, çıkmış mı çıkmamış mı bilmiyorum. Çünkü fazla bir derin yer değil. Herhalde şuradaki taşları görüp de tahmini kazmışlar buraya. Amatörce bir kazım gibi geliyor bana. Ama diğer bundan bir önceki gösterdiğim yer çok güzel bir yer. Yani burada bir taş yığını var böyle ama e, belli de olmaz tabii de ama bu kadar derinlikten de şey çıkmaz herhalde. Zaten koyan adam bu kadar derinliğe koymaz malını. Arkadaşlar bugünlük e, gezmiş olduğumuz yer, görmüş olduğumuz yer, sizlere gösterebileceğim yer bu kadar. E, daha çok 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 yerler var. E, hani höyük kadar büyük olmasa bile höyük kadar güzel yerler var. Onları da göstereceğim inşallah. Dediğim gibi aksiyon, eğlence, heyecan eksik olmayacak videolarımızda. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.